Ben Zafer Akçay.
Şaka mı zannediyorsunuz siz?
Ozan'ın videosuyla bu haftaki programa başlayalım.
Kategoriyi düzelteyim.
Şehir içinde sürüyor Ozan. Önü de açık. Bakıyor karşıda da yeşil yanıyor. Devam ediyor. Ancak hesapta olmayan bir yaya var.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor oğlum? Dur lan.
Yeşil yanıyor. Devam ediyor.
Ya baba iyi de tam kadın kırmızıda geçiyor eyvallah da yani ne bileyim Ozan da önüne bakmıyor mu birader hiç ya? Tam önünde duruyor ya sonuçta. Görme yani, garip.
Ancak hesapta
Hayvan gibi çarpmış çocuğa ya.
olmayan bir yaya var. O yayanın orada ne işi var diye sorusu geliyor insanın haliyle, değil mi? Bakalım neden böyle söylediğimi görelim hep birlikte.
Geliyor da.
Bakın Ozan gidiyor. Yaya yolun ortasında. Yaya geçidi nerede? En az bir 10-15 metre geride.
Bir de kırmızı yanıyor üstüne.
Peki yayalara kırmızı mı yanıyor? Evet. Yani Ozan'a yeşil yanıyorsa yayaya kırmızı yanıyor.
Fecaat çarpmış ya.
Bak soldaki teyze bekliyor. Ebe kızım sen ne arıyorsun yolun ortasında?
Soldaki teyze de beklemiyor bu arada bak. Soldaki teyze de yürüme halinde bak.
Kırmızı yanıyor. Bak soldaki teyze bekliyor. Ebe kızım sen
Bak o da beklemiyor. O da yürüme halinde kazadan önce.
ne arıyorsun yolun ortasında?
O da devam edecek yani.
Ve niye bakmıyorsun soluna?
O da geçiyor. Teyze de beklemiyor.
Biraz da devam.
Teyzenin de umurunda değil çok fazla yani.
Bu kez bir alt geçitten geçiyor. Hava yağmurlu, yerler hafif ıslak.
Niye şapka takıyorsun ya? Saçlarım yağlı dedik ya.
Soldan gelene bakın. Soldan gelen süt
Ah be abi ya. Şu parmak kesik eldiven niye kullanıyorlar be abiciğim?
danası. Ne diyeyim?
Parmak kesik eldiven niye kullanıyorlar? Zaten şey geldi. Ne o? Kış geldi. Çok can yakar baba. O parmaklar kırılır amına koyayım öyle.
Soldan gelen süt danası.
Uf.
Ne diyeyim? Ben yani <laughs> bu insanlar artık ne diyeceğimi şaşırıyorum ya.
Orospu çocuğu da Zafer hocam. Bence de yani.
Süt danası. Ağzıma o geldi. Hadi öyle olsun. Bak şimdi soldan en sol şeritten geliyor. Ne yapıyor? Orta şeride geçiyor. Sonra ne yapıyor? Sağ şeride geçecek. Bu arada aynaya baksa bile ne görecek? Hiçbir şey. Hadi olmaz da kafasını çevirse, bir kör nokta bakışı atsa bile B sütunu engelliyor zaten Yağız'ı görmesi. Ama bu
Ters fren basmış Yağız'da.
süt danaları bunları yapabiliyorlar.
Biraz ondan olmuş yani.
Kötü sürücüler bu tip şeyleri yapabiliyorlar. O yüzden kollayacaksınız kendinizi, bu bir. Giyineceksiniz, bu da iki. Melisa'nın videosu akşam vakti. Melisa, ooo maşallah.
Oha babacım 170 ne yapıyorsunuz ya?
Günün yardımcıları mı? Çok fena.
Ana!
Yani ve trafik ve sağ sinyal veren bir araç ve Melisa gidiyor.
Çok korkunç, çok aşırı korkunç. Abi aşırı korkunç.
Arkadan ona çarpıyor.
Ah be abicim ya. 180 ne gidiyor oğlum?
Ama çok
180 ne gidiyor? 180 ne şu virajı alıyor.
fena.
Yani ve trafik ve sağ sinyal veren
Ve abi bir de arabaların arasından gidiyor 180'le oğlum, manyak lan.
bir araç ve Melisa
Virajda 180'le gidiyor ve aralardan geçiyor. Anasının kesi.
gidiyor.
Motor ayarlasam sana sürer misin? Sürmem abi, motor şeytan icadı. Korkunç bir şey motor.
Arkadan ona çarpıyor.
Oğlum berbat bir şey ya.
Şimdi bunu bir inceleyelim. Geçmiş
Oo, bir de tight might giymiş, altında da hiçbir şey yok. Oğlum o bacaklar nasıl olmuştur var ya. O bacaklar nasıl olmuştur var ya, o bacaklar rezil rüsva olmuştur. Durun beyler. Bir saniye durun, götüm dondu. Üstüme bir şey geçirmem lazım. Bir de tight giymiş. Iiii.
olsun Melisa bu arada. Üstü başı da yani.
Abi
180 kilometre bölü saat.
neden ya?
Türkiye'nin hiçbir yerinde bu süratlere çıkamazsınız yasal olarak.
Neden neden neden?
Ha, çıktınız o zaman çok iyi olmak zorundasınız. Benden
Çok iyi olmak zorunda da değiller. Yani bu hızla çıkıyorsan çok iyi giyinmen lazım abi bir kere. Yani benim götümdeki donun 30 bin lira olması lazım. Zaten motor ekipmanı yazalım. Zaten iyi motor ekipmanları benim bildiğim o civarda yani, bir pantolon almaya kalk. Aynen bakın 30 bin lira yani. Düzgün bir yani böyle en iyisinden bir tane motor ekipmanı alayım dediğinde 30 bin liradan başlıyor diye biliyorum yani. Şunlar falan güzel. Kevlarlı falan böyle korumalı, pedli. Her tarafında bunların ped oluyor, kevlar oluyor, yırtılmaz oluyor falan. Bunlardan giymen lazım abi. Diğer türlü o kadar asfaltın o oluşturduğu sürtme hızını engelleyemezsin ki yani. E oha diyorsunuz agalar da yani şöyle düşünün. Bu amına kodumun motorunda kaporta yok. Kaporta sensin. Hani arabaya vurduğun zaman en azından başka bir şey başka bir şeye vuruyor. O onu biraz da olsun amorti ediyor. Arabanın içinde şeyler patlıyor. Airbag'ler patlıyor, bilmem neler patlıyor. Yani en azından o noktada onlar var. O sürtünme kuvvetini neyle şey yapacaksın? İşte Kevlar'dan yapıyorlar onları. İçine ped koyuyorlar. Regl olsam kaçırırım. Ped diyorum, adam ne diyor amına koyayım ya.
söylemesi. Bakın şimdi o araba öndekini sollamış ve sağ şeride geçiyor.
Darbe misin yani maksan?
Büyük ihtimal bu gördüğümüz. Sinyalini de vermiş. Melisa buradan o araba artık bakın sağ şeride geçiyor
Abi sen de şovdasın, abartma diyorsun. Harvard'da böyle oluyor işte ondan sonra. Şovu movu yok onun yani. Bot giymen lazım ki bileğin kırılmasın. Ellerine eldiven takıyorlar. Bak abi gör. Motor ekipmanı yaz yine. Eldiven alıyorsun babacığım. 20 bin lira eldivenler bak. Adam akıllı eldiven almaya kalksan. Bak şimdi ben göster. Bak 11 bin lira falan görüyor musun? Şunlar adam akıllı eldiven. Bunlardan giymen lazım ki bilek desteği var bunların, parmak desteği var. İlk sonuçta yere düşerken ellerini uzatıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ellerin ilk temasa geçiyor, parmakların bilmem nesi temasa geçiyor. Yani motor süreceksen böyle paraları gözden çıkartman lazım yani. Bak şunlar falan yani en iyi eldivenler.
Lazım yani bunları lazım.
Melisa'nın yapması
Motor zaten 80 bin lira ya işte.
gereken hafif
Bir o kadar da ekipmana vermen lazım. Minimum 80 bin lira da atıyorum ekipmana vermen lazım.
bir sol kontura, arabanın dışına ki motoru bıraksa bile oraya gider motor. Ama frenler sıkılınca ne oluyor efendim? Hedefe kilitlenme. Motora bak, motora.
Motor gidiyor.
Motor gidiyor. Motor Melisa'yı attı üstünden ve
Allah'tan çok bir şey var gibi gözükmüyor. Çok sürüklenmedi çünkü yere düşer düşmez taklayı koydu.
gidiyor. Ta orada bir yerde çarpıyor.
Çok bir şey yok gibi gözüküyor.
Ve üstü başı da yırtılıyor çünkü onlar motor kıyafetleri değil. Derimsi bir şey ama değil. Çok çabuk zayiat olur bakın. Yapmayın böyle. Gaz açarken bunları düşünün.
Var mı bir şeyin diyor. Yok amına koyayım. Yok ya, kız 100, 130'la çarptı sana ama yok yani. Arabanın hiç suçu yok bu arada. Arabanın hiç suçu yok bence. Bakayım mı bir daha olaya.
Dışına kim çıktınız o zaman çok iyi olmak zorundasınız. Benden söylemesi.
Arabanın hiç suçu yok abi.
Bakın şimdi o
Sağ sinyalini vermiş, sağa giriyor yani adam. Yapabileceği hiçbir şey yok arabanın.
araba öndekini sol hafif bir saati yine.
Arabanın suçu yok ama refleks gösterip sağa gidebilirdi. Çok zor abi, çok zor. Önce görmesi lazım yani. İzmir mi lan burası?
Emir akşam saati yine öndeki araç sola sinyal verdi.
İzmir.
Emir kavşağa giriyor. O da sola dönecek.
Karşıyaka kısmı galiba.
Yanıp sönen bir kırmızı var burada. Sonra kırmızı var. Rayları geçiyor ve duruyor çünkü kırmızı yanıyor. Küt arkadan gelen araba Emir'e çarpıyor. Şu. Bakalım mı? Bakın şimdi burada yeşil yanıyor. Kavşağın girişinde raylardan dolayı kırmızı yanıp sönüyor ama kavşağın çıkışında direkt kırmızı yanıyor solda.
Kazanın mallığa bak.
Göstereyim bakın, bu direkt yanıyor. Girişteki yanıp sönüyor. Çünkü raylar var orada. Emir de gidiyor kırmızıda duruyor. Arkadan gelen arabacı ne yapıyor? Sağına bakarak geliyor ya. Emir'i hiç görmüyor bile. Dikkat edin arkadaşlar. Kollayın kendinizi bunlardan.
Evet, daha solda falan durmak lazım.
Evet, öndeki sürücüye bakın şimdi. Bir ense hareketleri yaptı şöyle.
Gerindi.
Teker yaparak gazladı. Burası benim de kullandığım bir yol. O virajı çok iyi bilirim. Bu neyin cesareti ya? Altındaki scooter senin ve büyük ihtimal lastikleri falan da kötü. Bu yerdeki parlaklığı görmüyor musun sevgili arkadaşım?
Ah.
Yani ben vallahi bak Öhlins amortisörler, işte Metzeler, son
Oğlum kalkmaya baksana zaten lavuğun. Geriliyor böyle bir lap lup lap lup bir hareketler yapıyor. Ondan sonra brrr diye kalkıyor bak.
bak
Öne atıyor kendini motordan yani.
Öhlins amortisörler,
Bak kalkışa bak, sadece kalkışa bak. Bak.
işte Metzeler,
Bak <laughs> böyle bir kalkışım var oğlum.
Son model böyle teknolojik lastiği, multistradan var. O viraja o süratte girmiyorum ya.
Saçma salak bir kalkış yani.
Vallahi girmiyorum. Çok cesursunuz. Ama bu kadar cesur olmayın ya. Bu nedir artık? Yavaşla şurada. Ondan sonra aslında Y uçar da yani kamerayı çeken de düşüyordu burada. Bakın. Buna bakın. Burada da gitti. Motor son anda toparladı.
Allah.
Ya o da düşse pişti olacaklar.
Harbi o da düşüyormuş ha.
Arkadaşlar fazla cesaret iyi değildir. Bu kadar cesur olmayın. Gençliğinizi dizginleyin. Konuşa konuşa sürüyor arkadaşım. Vlog çekiyor olabilir. Moda. Herkes yapıyor, son derece normal. Fakat burada araba oraya gidince araba sola dönecek gidiyor. O da ben bu arabaların yanından giderim nasıl olsa deyip çıkıyor.
Biri kesin sola girecek.
Karşıdan da gelen kimse yok diyor falan. Evet güzel. Karşıdan gelen yok ama yandan gelen var.
Hop. Ne oluyor lan?
Ya değil mi? Bak araç da oradan
Kaza yaptım. Ne oldu oğlum? Kime vurdu?
çıkıyor. Seni de orada beklemiyor ki adamcağız duruyor bir de.
Kime vurdu ki?
İsmini yazmayan arkadaşım. Bak araba çıktı. Yerler ıslak. Senin motorunda
Ha, bildiğin fren hafızası. Şey, fren suçu. Lan ne denir ona? Fren, kötü fren yaptığı için oluyor yani kaza.
ABS yok. Yapıştır freni.
Oğlum sanki öyle bir düşmüş ki yere, sanki bir yere vurmuş gibi yani.
Ondan sonra ellerine bakarsın. Kıyafet de yok, kasktan başka. Ama şu lafı sevdim. %100 haklısın abi, haklısın diyor. Güzel. En azından haksız olduğunu biliyor. Ancak şu cümleye dikkat edin. Ellerim acıdı, eldivenler de yok. Şimdi eldiven artık zorunlu biliyorsunuz. Bunlar 1-2 ay öncenin videoları.
Oğlum eldiven takmak bence bu arada dünyanın en güzel şeyi falan ha. Ben bisiklette çok seviyorum eldiven takmayı. Bilmiyorum, çocukluğumdan beri böyle bir fetişim var. Eldiven takma fetişim var. Niye takmıyorlar şu eldiveni onu anlamıyorum.
O yüzden böyle.
Chat'te kaç kişi motorcu bir yazsın diyen var.
Fikret Bey rayların arasından vallahi bu
Cimde takmıyorum. Cimde sevmem.
süratte raylara da atlıyor gidiyor. Çok tavsiye etmiyorum şunu yapmanızı. Şehir içi burası ve traktör çıkıyor.
Baba düşeceksin baba. Ananı sikeyim, o ne?
Traktör de değil, iş makinesi. Şu kadar ya. Bak.
Altıma sıçtım oğlum, bu ne? Kalbim fırladı amına koyayım.
Bu süratte raylara da atlıyor gidiyor. Çok tavsiye etmiyorum şunu yapmanızı. Şehir içi burası ve traktör çıkıyor.
Traktör de değil, iş makinesi.
Ananın amı.
Şu kadar ya. Bak şu kadar kalıyor. Şimdi şurada tabela var. Tabelada 50 yazıyor, bak geçtik tabelayı.
Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım?
50. Sen kaçtasın? 75. 50 olsa burada durursun. Ve Fikret'cim kumar oynuyorsun. Bak şu araya girilir mi ya? Sol kaldırım. Oradan gelen iş makinesinin kepçesi. Ya dokunsan bittin. Bak var ya öyle çarpmana falan.
Oğlum o kadar fazla şey olabilir ki. Kepçeye çarpabilir, kaldırıma çarpabilir. Önde direk var, kaldırıma çarpsa direğe girebilir. Karşıdan araba gelebilir. Şu geri zekalı hamleyi yaparken bu raylar derin amına koyayım. Bu rayların arasına motorun tekerleği de girebilir. Benim babam düştü bir kere öyle. Benim babam benim gözümün önünde hayatımda bir kere kaza yaptı. Onda da birlikte bisiklet sürüyorduk. Babama dedim ki baba dedim bak raylar var dikkat et çok düz giriyorsun dedim. Bunu dedikten 5 dakika sonra bir tane raya böyle dönüş vardı. Sola dönüş vardı. Alsancak stadının orada. Tekerleği rayın arasına girdi bam diye yere düştü. Yani tekerlekler şu aralarda çok oynuyor böyle. Ben bile arabayla girince böyle araba bile böyle bir yalpalıyor gibi oluyor yani. Oğlum nasıl bir cesaret ya? Böyle bir hareket yapılır mı ya?
Tabelada 50 yazıyor, bak geçtik tabelayı.
Baksana oğlum kalbim çıktı lan.
50. Sen kaçtasın? 75. 50 olsa burada durursun. Ve Fikret'cim kumar oynuyorsun. Bak şu araya girilir mi ya?
Baksana baba ya.
Sol kaldırım. Oradan gelen iş makinesinin kepçesi. Ya dokunsan bittin. Bak var ya öyle çarpmana falan gerek yok. Dokun bitersin.
Manyak mıdır nedir birader ya? Gelişe bak.
Efe'nin gönderdiği video. Öndekilere bak. İtiyorlar sağdaki motoru. Soldaki sağdakinin ayağını dayamış itiyor. Onda da iki kişi var bir de üstüne üstlük. Yine acayip cesur gençler.
Hah. <laughs> Zafer Hoca'nın surattaki bakışı görüyor musunuz Zafer? Zafer Hoca'nın bu arada gözlerin çevresi muhtemelen çok benim gibi böyle oluyor diye pudra mudra sürüyorlar bu adama. Bu adamın bu pudrayı niye sürüyorlar gözlerin çevresine onu bilmiyorum. Neyse Zafer Hoca'nın suratındaki ya sizin kafanızı sikeyim ya. Bakışı
Tabii bu itme olayı bir fenomen motorcular arasında.
inanılmaz.
Bozuldu ne yapalım? Çekici mi çağıracağız? Kaç para biliyor musun falan. Vallahi onu bilmiyorum da senin hayatın değerli, ben onu biliyorum. Ben değer veriyorum ama asıl senin kendi hayatına değer vermen lazım be dostum. Yine de tabii siz bilirsiniz.
Sıkıntı kardeşim ya.
Yusuf'u devam edelim.
Allah!
Sağ katılım. Öndeki arabadan da hızlı Yusuf yapıştırdı böyle sağa da girdi.
Girme o araya girme. O araya girme.
Gazlayıp kaçacak o aradan.
Girme araya girme.
Öyle planlıyor. Gazlıyor da ancak.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yanan bir kırmızı ışık var.
Ananı sikeyim. Adam.
O nereden çıktı ya? Bakalım o nereden çıktı.
Gir gir sağa gir.
Bakın şimdi burada gidiyor. Şimdi eğitim size bunları kazandırır işte.
Ne yapıyorsun be abicim ya?
Eğitim alan sürücü o kırmızı ışığı görür. Çünkü taramayı bilir. Bak buradan gözüküyor. Yuh hocam oradan nasıl görelim diyorsan eğer, buradan gör. Hala vaktin var. Ama burada da görmüyorsan gidip
Abi şu arabanın sağına girme ya her şeyden önce.
yapışırsın tabii öndeki neye işte panel vana falan. Yusuf geçmiş olsun.
Dü amına koyayım geliyor. Yazık.
Ve darlık olmazsa olmaz dedik. Darlık seyirci etabıyla karşınızdayız. Amar galiba arkadaşına da en öndeki motorcuya bakmanızı istiyorum. En öndeki bir teker, bir teker daha olmadı.
Yapma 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 evladım yap. Of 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 of, ellerin anası sikildi. Ellerin anası sikildi. Yere düştüğünde bakın full elde.
Bir teker daha olmadı.
Full elde, full elde. Ah. Ananı sikeyim.
Seyirci etabına ulaşmadan düştü arkadaşım.
Allah'tan eldiveni var ha.
Şimdi bak en öne bak, onu solladı.
Full yerde, full yerde.
Önce bir teker denemesi yapıyor.
4 saat önce bizim kurye
Kaldırıyor ama tam kaldıramıyor.
delirdi delirdi çıldırdı.
İndiriyor. Tekrar kaldırayım derken yan geliyor. Yan geliyor. Bak ha?
Ananı sikeyim.
O indirince zaten gidon bidon hak getire seyirci etabına ulaşmadan bu müthiş gösteriyi sunamadan ne yazık ki yaprakların üstünü boyluyor.
Oğlum bir elinde eldiven yok mu? Eldivenin üstü beyaz mı la?
Seyirciler üzgün, nidalar o.
Yazık.
Cafer akşam vakti gidiyor. Yerlerde ıslak. İki kişiler. Bu ıslaklığı hiç sevmem. Siz de sevmeyin. Bak şu ıslaklık böyle kuru ıslak. Var ya kuru ıslak. Çünkü çok kaydırır ya. Deniz ne yapıyor?
Bok gibi bir şey ya.
Deniz de sürüyor. Bir navigasyona bakıyor.
Amına koyayım bakma.
Ana yola katılıyor. Ama şu yerdeki izi kaçırmayın ya. Bak ben buradan görüyorsam Denizciğim, sen motor üstünde canlı gözle hayli hayli görürsün.
Ananı sik. Oh.
Abiciğim aman diyeyim. Renk değişikliklerine dikkat.
Oğlum dehşet kurtardı lan. İyi devrilmemiş ha.
Erhan yine yağmurlu hava. Artık bu mevsim yağmur mevsimi olacak bunlar.
Sıçırttı.
Yağmurlu hava ki Ağustos ayıymış bu. Dönerken arkadan gelen taksici Erhan'ı yeterince hızlı bulmamış ki hızlandırmak için vuruyor. Erhan yerde tabii, zaten yağmur var.
Ege.
Erkan'a geçelim. Dur levhası var orada ama bizde kimse takmaz o levhayı. Erkan da takmıyor zaten. Şuradan gidivereyim diyor. Pick-up yol veriyor ama arkadaki de duruyor. Ama Erkan onlara bakayım derken
<laughs> Amına koyayım, ne utanç vericidir var ya. O kadar yol verdi millet gitti <laughs> oraya çarptı ananı sikeyim. Suratım kızar, utandık.
Hadi bakalım. Yasin gidiyor. Akşam vakti. Bak ne oluyor. Bak. Koskoca tır.
Orospu çocuğu.
Koskoca tır. Oradan dönebilir mi ya? Dönemez. Çünkü oradan sola dönüş yok.
Allah belanı versin harbiden ya.
Ama dönüyor. Yasin beddualar beddualar. Gidiyor adamın yanına beddualar beddualar. Adam diyor ki bana da yeşil yanıyor diyor. Ya sen düz git diye yeşil yanıyor. Sola dön diye mi yeşil yanıyor? Yasin valla haklı burada ya. Bir şey demeyeceğim ama haklı, gerçekten haklı. Çünkü buradan bakın levha var. Sola dönüş yok. Sen tır kullanıyorsun be adam. Koskoca tır. Yasin çarpsaydı ne olacaktı? Alper. Bak karşıdan gelene bak. Bak bak. Al. Buna da süt kuzu mu diyelim buna da. Öbürüne süt dana mı demiştik? Bu da süt kuzu olsun bari. Ne yapalım? Erhan.
Şu motorlar fena ya.
Kırmızı ışık.
Touring mi deniyordu bunlara? Adventure veya Touring deniyordu değil mi? Güzel çok. Dehşet bir şey.
İki motorcu arkadaşım da kırmızı ışıkta duruyor olması gerektiği gibi. Seyret şimdi. Seyret seyret bekle.
Ne olur geçmesin.
Hop gitti. Hop bir tane daha gitti.
Allah Allah.
Bizimkiler duruyor ama bak. Ambulans da gitti. Ambulans da sirenlerini çalmıyorsa eğer acil yetiştirmek zorunda değildir.
Allah Allah.
Kurallara uymak zorundadır. Haberiniz olsun. Gamze gönderdi galiba bu videoyu. Arkadaşım ona bakıyor çünkü neden biliyor musun? Kaldırıma çıkacak ya. Ağacı da teğet geçti. Yapıştırıp gidiyor.
Hayırlısı. Ne beklenir?
Sınav başladı. Mustafa.
Benim de klibini atacaksınız lan, atma.
Hazırlayın kağıtları, kalemleri.
Utandık, atma.
Geldi sorular. Durduralım. Ne beklesin Mustafa burada?
Sağdan araba geliyor.
Bu hafta 4'te 4'ler bekliyorum sizden.
Sağdan motor geliyor.
Vallahi ciddi söylüyorum.
Sağdan motor geliyor.
Belki 4'te 3. Sağdan gelen motorcu <laughs> geliyor vuruyor Mustafa'ya.
Çok belli. Çok belli.
Beklesin. Tabii ki.
Feci normal yani.
Her araya gireriz çünkü.
Feci kolaydı.
Emin.
Öyle böyle değildi yani.
Durdurdum. Ne beklesin?
Arabanın kapısı açıp arabadan birisi inecek.
Kolay. Bilin bunu.
Basit. Baya basit.
Bildin.
Baya basit.
Artı yazayım mı?
Gerek izlememe gerek yok.
Bunu da bilin ama ya.
Kapısı açık abi yani.
Artı. Buna artı yazdık. Tamam.
Kapısı açık yani arabanın.
Erdinç. Bunu da bilin. Durdurdum. Ne beklesin Erdinç?
Sağdan yaya geliyor.
Buraya kadar bunu da bildiğinizi varsayıyorum. 4'te 3 olma ihtimali çok yüksek.
Sağdan yaya geliyor.
Yaya, hem de telefonla konuşan bir yaya.
Tamam, soldan geldi. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Bildik gene 3'te 3.
4'te 4'çüler hazır mı? Faruk. Cıbıl Faruk. Nereye giriyorsun? Ne beklesin? Araba niye orada? Sen niye buradasın?
Karşıdan araba gelecek.
Anlamadım ben bunu ya.
Ben onu beklerim. Karşıdan araba gelmesini beklerim.
Birinden beri ters zaman. Ne beklesin? Çocuk.
Amına koyayım çocuk.
Çağrı'nın videosuyla ders işleyelim.
4'te 3. 4'te 3.
Çağrı bir dönüş adasına yaklaşıyor. Hiç gaz bile kesmiyor.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun Çağrı?
Arabada ona hafiften dokunduruyor. Çağrı diyor ki
Çok belli abi, çok belli ama yani. O araba yani.
videosuyla ders işleyelim. Çağrı bir dönüş adasına yaklaşıyor.
Şurada fren basardım ya. Araba olsam gene basardım yani.
Hiç gaz bile kesmiyor.
Nasıl bu kadar lambur lumbur giriyorlar çıkıyorlar, çok ilginç.
Arabada ona hafiften dokunduruyor.
Salak saçma bir kaza yani şu.
Çağrı diyor ki ne yapıyorsun diyor. Şimdi nedenini söyleyecek. Aralarında bir diyalog var. Nedenini söyleyecek Çağrı. Şimdi arabanın başına gidecek, susacağım ben.
Bak. Burası dönüş ya. Sinyal vermişim abi. Abi sinyaline mi bakıyorsun? Burası dönüş ya. Yol vermen gerekiyor hani.
Her sakallıyı dedeniz sanmayın diye bir laf vardı eskiden. Her dönüş adası dönel kavşak olmayabilir. Aklınızın bir tarafını tutun. Yani dönüş adası var diye dönel kavşak zannetmeyin. Öyle işaretli kavşak olabilir. Şimdi bakın, bir dönüş adasının dönel kavşak olması için bir ada etrafında dönünüz işareti mavi bilgi tabelası olmalı. Ama asıl önemlisi bu tabela olmalı. Ne bu tabela?
Yol ver.
Vallahi bunu ben soruyorum, çoğu kimse de bilmiyor ya.
Yol ver, yol ver.
Tek ters üçgenimiz budur. Ne bu tabela?
Yol ver.
Bilenleri tebrik ediyorum. Yol ver tabelası. Eğer siz adaya yaklaşırken yol ver tabelası yoksa orası dönel kavşak olmayabilir, büyük ihtimal değildir.
Baba biliyor, bu trafik işinde varız.
Yol ver tabelası her dönel kavşağın öncesinde mutlaka olur.
Illuminati diyen var.
Sen yol verirsin, ada içinde geçer. Ama bu örnekte orası dönel kavşak olmayabilir. Dikkat arkadaşlar. Ayrıntılara lütfen dikkat. Tamam.
Ya ayrıntıda gizli. Eyvallah ya, Zafer Hoca'yı seviyoruz ya. Zafer Hoca'yı seviyoruz. YouTube'dan izleyen kadar like atın, abone olun. Woohoo.